Snooper Multimedya'da ön arka otomatik kamera ayarını gösteriyorum. Fabrika ayarlarına girdik. Ön anahtar açık olmalı. Kapalı ise eğer açığı seçtiğinizde yeniden başlat seçeneği çıkacak. Açık olacak. Sonrasında generale geliyorsunuz. Ön ayna burada normal seçili olacak. Aşağı doğru kaydırdığınızda geri döndükten sonra F kamera 10 saniye seçili olacak. Hemen altında ACC'den sonra F kamera 10 saniye seçili olacak. Bu ayarları yaptıktan sonrasında geri vitese atıyorsunuz. Diyelim ki ön vitese geçtiniz. Otomatik olarak bağlı bulunan ön kamera çıkacak. Buraya kameranın ön kamerayı hangi kabloya bağlayacağınızı RCA kabloda onun da fotoğrafını videoya ekliyorum.